Aslında yapmamız gerekli olan ayrı ayrı işler vardır. Bu işlerin yerine göre önemleri, çok önemleri olan vardır. O ölçüde önemli olmayanları da vardır. Fakat biz bunların bütününü bir arada yerine getirmeye çalışıyoruz. Gazete mevzunda propaganda yaparken, ev ev dolaşırken, abone ararken, televizyonumuzu anlatırken, toplumumuza lanse ederken, aynı zamanda Rabbimizle aramızda olan kulluk ve mabudiyet münasebetlerini kavi tutacağız. Yaptığımız bu iş diğerini yapmamıza mani değildir. Aksine bunlar biri diğerini gerektirir. Yani Cenab-ı Hakk'ın lütufları ölçüsünde bir taraftan hizmetimizi hızlandırıp devam ettirirken, diğer taraftan bunca nimetlere mazhar olmanın hakkını vermek de aynı zamanda bizim için bir vazife ve bir sorumluluk olmalıdır. Bazen kitap yazarken kağıt bulamaz da doğrudan doğruya birinin sigara içip attığı sigara kağıdını bulur, onun üzerine yazar. Tıpkı Kur'an'ın yazıldığı tespit edildiği gibi, bazen kim bilir belki bir ağaç parçasına yazar. Bazen onu yazıp istinsa etmek isteyen insanlar o dönemde biz duyardık, evlerine kapanır 15 sene dışarıya çıkmadan yazarlardı. Bir hizmetti bu. Bu işi yaparlardı. O insan da hapishanede en ağır şartlar altında yazdığı kitapları tasfiye etmeye çalışırdı. Günde bazen 5-6 saat kitap yazar, 5-6 saatte tasihte bulunurdu. Mesai demez, mesai mülahazasıyla hareket etmez. Bazen 18-20 saat çalışırdı. Ehli dünyadan da böyle çalışanlar vardır. Günde 20 saat çalışan ehli dünya vardır. Dünya işleriyle 20 saat meşgul olur bu insanlar. Ve olmasa der ki, işim aksar, işimin altı üstüne gelir der. Bunları yapmanın yanı başında o Bediüzzaman evradu ezkarında hiç kusur etmez. Hep çok arz etmişimdir bunu. Mecmu'ül Ahsap var. Gümüşhanevi Hazretleri'nin bir araya getirdiği 3 ciltlik evrat kitabı. Şimdiye kadar gelmiş geçmiş pek çok Kutbul Aktab'ın, Gavs'in, Evliyanın, Esfiyanın, Ebrar'ın virtleridir bunlar. Bu 3 cilt Kur'an-ı Kerim kadar 6 yapar. Yani hepsini bir araya getirdiğinizde 6 Kur'an-ı Kerim yapar. O Kur'an-ı Kerim'i çok hızlı okuyanlar bile 3 günde ancak bir kere bitirebilirler. Bakın, 6 yaparsa 18 günde ancak bitirilirdi, değil mi? Riyazi yönü. Ben Sungur abiden defaatla dinlemişimdir. Üstad Mecmu'ul Ahsab'ı her 15 günde bir hatmediyor.
Kitap yazıyor, mahkeme mahkeme sürgüne gidiyor, divan-ı harplerde cani gibi muamele görüyor, zindan zindan, hayatını hep zindanda geçiriyor, çok ağır şartlar altında vazifesini yapmaya çalışıyor ve fakat bu devasa kâmet evrad-ı ezkarında hiç kusur etmiyor. Zannediyorum ömründe bir kerecik bile olsun gece hayatını ihmal etmemiş. Bu ağır şartlar altında bile olsun. Bir kerecik bile olsun. Bu açıdan gazeteyle alakalı, televizyonla alakalı, mecmuayla alakalı yaptığımız hizmetler veya bir mektepte öğretmenlikle alakalı, üniversitede hocalıkla alakalı yaptığımız hizmetler evrad-ı ezkarımıza mani değildir. Biz kendi kendimize onları onlara mani görüyorsak şayet bunlar bize ait bahanelerdir. Allah işi gördürüyor. İnsan hiç olmazsa büyüklük yolunda olmalı. Azami zühd, azami takva, azami velayet, azami ihlas yolunda olmalıdır. Allah dostluğunu en üst seviyede yakalama yolunda olmalıdır. Evet, ben onu bir mazeret olarak kabul edemiyorum. Kadın, erkek her arkadaşımızın nimetlerin ağırlığı ölçüsünde her gün la akal bir saat evrad-ı ezkar saatleri olmalıdır. Bu işin öşründen de azdır. İşin öşrü her 10 saatin bir saatin Allah'a verilmesidir. La akal bir saat hizmetin önemine göre arkadaşlarımız Rabbimize ayırıp evrad-ı ezkar okumalıdırlar. Dua etmelidirler. Okumaları gerekli olan kitapları okumalıdırlar. Bize ait meseleleri müzakereye ayırmalıdırlar. O saat, o dakikalar içinde bize ait meseleleri müzakere etmelidirler. Hiçbir mazeretleri olamaz. Aksine bunca önemli vazife eda ederken Allah'ın teyidine ihtiyacımız vardır. Cenab-ı Hak bizi desteklemezse bir adım atamayız. O bize arka çıkmazsa ehli dünya karşısında ayakta duramayız. O bize bir şey yaptırtmazsa hiçbir şey yapamayız. Zannediyorum son zamanlarda cemaatin her kesimi değil de bazı kesimleri hizmet ediyor, öğretmenlik yapıyoruz, üniversitede hocalık yapıyoruz, gazetecilik yapıyoruz, televizyonculuk yapıyoruz, yapımcılık yapıyoruz mülazasıyla Rabbimizle aralarındaki münasebetlerde biraz gevşekliğe kendilerini saldılar. Bu bir gevşekliktir. Bu zamanla çürümeye götürür. Zamanla bu bizim hizmetimizde, esas yaptığımız hizmette de bir kısım arızaların doğmasına vesile olur. Yoksa farkına varmadan bir iş yaparken diğer taraftan davaya ihanet etmiş oluruz. Bir başa asma daha.